Merhaba arkadaşlar, ben e, merhaba izleyenler. Bugün sizlerle ben Mehmet Bey, diğer Fatih Bey. E, söylemeye gerek yok galiba, öldü. Bugün iki versus iki olacak. Yani sen buraya gel, buraya gel. Sen hayırdır lan sen orada? Sonra değilsin. Sen buradasın ha. Sen de buraya biraz daha yakın ol. Ha. Tamam. Bugün e, programımızı devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili izleyenler. <laughs> Çıktı şöyle. Bugün bu arada ne yapacağımızı bilmiyorsanız söyleyeyim hemen. Bugün aynen. Bugün ım, çatışma tarzında bir konu, böyle bir şey seçtik böyle. Böyle olsun istedik yani. Kaskımızı takalım. Fakat ben kuralları çiğneyeceğim ve silahla gireceğim. Normalde onlar elle dövecek. Aslında yumrukları konuşturacak ama ben silahımı konuşturacağım. İşte bu. <laughs> Fakat yarışmada benim olduğumu da bilmiyorlar. O yüzden sürpriz olacak. Sakın söylemeyin. Ha. Ha. Onları öldüreceğim. <laughs> Çünkü hile yaptım. <laughs> Hile yaptım. Şu silahımı alayım. İşte arkadaşlar çaktırmayın, ben de şey yaptım ha. Hile yaptım. Lan bu siyah kötü ya. Kötü bir silah. Düzgün silah verin elime. Nasıl? Dene bakayım. Oo, daha iyi. En azından arka arkaya sıkıyor yani. Gizlice oradan gideceğim. <laughs> Ananı. Oho, Michael Jackson gibi yapıyorum bakın. Dude. Oğlum Michael Jackson öyle yapmıyor. Dude. Dude. <laughs> Tabii ki de şaka yaptım. Michael Jackson öyle yapmıyor. Hayır. Lan bunu öldürmeye gerek kalmadı. Gerçi ölüydü zaten. <laughs> Oha, çok iyi lan silah. Şu sıkayım. Oğlum niye sıkamıyorum ben? Lan yaşlı. Niye ölmüyorsun lan? Benim Ne diyorsun be adam, ne diyorsun?
Demek hile yaptın ha? Seni yarışma programcısına söyleyeceğim. Al bunu seni gevşek. Oh. Şimdi benim... <gasps> Lan düzgün yerime vurma abi. Lan o ne öyle? <laughs> Oh. Oğlum adam ol lan. Gördün mü ha? Bunun yaşını seni. <laughs> Sensin o yaşlı. Hayır hayır hayır. Olmaz. Hiç olmaz. Hiç olmaz. Hiç olmaz. Oh. Silahım var benim. Hiçbir şey yapamazsın. Aşağı. Dun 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 dun. Ne oldu lan bana? Olmuşum. Neyse. He? Lan bu, lan bu öldü. Lan. Oğlum kalksana lan. Ne oluyor lan arkamda? Lan yaşlı. Iı. Lan ne yaparsam yapayım. Bu ölmüyor. Dur geriden alıyoruz. Oh. Lan ölmüyor bu. Ölümsüz bu. Demek şöyle ha. Lan hiçbir şey yapamadım. Oh. Ha ha ha. Beni öldüremezsin. Çünkü ben ölümsüz adam. Demek öyle ha. Ben de süper güçlü adam. Ah! Lan kafam. Ah! Ah! Ha ha ha. Sen ölüm değil, ölümsüzün lan. Şu Oğlum patlamıyor lan. Patla lan. Oh, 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 oh. Lan düz dursaydı ne güzel olur. Patlatacağım. Patlatacağım o kafayı. Patlatacağım, patlatacağım. Ulan ya Allah Allah. Çaktırmayın, gizli gizli gidiyorum. Gizli gizli. Ananı. Ay bileğim bür bürküldü. Bürküldü arkadaşlar. Dün. Orada yukarıda sesler geliyor lan. Allah şimdi bittim, Allah bittim, Allah bittim. Lan düşürmesine. Ne oldu bu kola? Kolum burkulmuş. Hadi hadi hadi. Geliyorlar. Geliyorlar. Hayır. Hadi olsana, ne yapıyorsun? Al al al. Ya niye alamıyorum? Hadi hadi hadi. O elim değil. Lan o elim değil. Ya hayır.
Heh. Aldım. Kaçmam gerek, kaçmam gerek, kaçmam gerek. Öleceğim vallahi öleceğim vallahi bittim ben bittim. Ugh. Sonunda be. Lan ne bitmez kafaymış lan. <gasps> Orada hile yapan birisi var. Hiç ben de hile yapıyordum lan, neyin şey yapayım. Ama onu onu hileyle hile öl hileciyle hileyi öldürebilirim. Bakalım. Şöyle gitsem. Oh! Of ayağım. Lan ne oldu benim ayağıma? Lan ne var benim altımda? Yoksa beni yakaladılar mı? Yo. Lan bu. Oh, demek öyle ha? Sen görürsün lan Cevher. Cevket. Al lan bunu. Oh. Lan ne yapıyorsun? Ölüm Cevket. Ölüm. Beni görmeyecektim. Beni suç işlerken görmeyecektin Cevket. Şöyle. Heh. Tamam. Sadece iki kişi kaldık. Seni küçük velet. Demek arkamdaydın ha? Seni aslan parçası. Zombiye dönüştüm. Ya sen de büyür ya. Şş. Allah Allah. Bursa ölü- ölecektin zaten. Ben niye arkamı dönmüyorum? Neyse. Ya. Yolun sonunda geldin. Ananı. Ben yolun sonuna gelmişim lan. Öldüm. Şöyle. Heh. Yolun sonuna geldin lan Cevket. Adam olacaksın öyle böyle olacaksın böyle. Oğlum çıkar lan. Ananı çıkar. Heh. Yolun sonuna geldin lan Cevket. Adam olacaksın öyle ben de olacağım. Adam olacağım böyle. Anladın mı beni? Mehmet. Heh, demek adam olacağım öyle mi? Tabii oğlum adam olacaksın adam adam. Sen de bir adam falan hiçbir şey olmazsın adama neyse. Demek öyle ha. Seni küçük adam. Bu adam olacaksın lan sen de böyle. Öküz. Öküz. Oo. Vay ananı ne oluyor bana? Ölmedim ki, gel lan buraya. Oğlum adam ol lan. Kolum kopmuş anasını. Ben ne yaptım?
Du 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 du. Ulan geber be, geber anasını, geber lan, geber, geber Arap. Aa. Gel lan buraya. Kolum da koptu. Şimdi abi yedin aslan parçası. Ulan yedim seni, yedim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aşırı kan içeriyor bu içerikler. Anasını hayır. Hayır. Buna da bir şey olmaz. Hayır. Oo, sık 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 sık. Sık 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 sık. Herkese ölüm ulan. Oh. İşte bu. Kazandık. Böyle silah ne oldu? Biz onu görmedik. Heh. Buradaymış. Ben ne yaptım lan? Az önce bir dakika.
E benim kör yaptın Arda. Anladın mı?
Ya bu şey ne lan? Ama dur. Niye böyle sinirlisin ya sen? Sana mı soracağım sinirli olup olmayacağımı? Allah bak. Çok sert konuşuyorsun benim hakkımda, adam ol ha. Sıkarım valla böyle. Bak. Oo, az önce kaç kişi öldürdük. Senin haberin var mı lan? Yok. Allah Allah. Ne olacak? Hadi yap, hadi yap, hadi yap, hadi yap, hadi yap. Bak çok sert şey konuşuyorsun ha. İddialı konuşuyorsun. Sıkarım vallahi, sıkarım. Sıkayım lan. Bak. Allah Allah. Az mı can aldık bununla? Yani ters can aldık ama neyse. Seninle düz can alırım valla. Düz can alırım ama neyse. Ters can alırım valla ha. Ters can alacağım bunlar. Böyle ters can da alırım. Gördün mü? Sek, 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 seksen, seksen hadi. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Ya yeter ya. Benden günah gitti. Ya hak! Lan. Ulan sen gel lan buraya. Sen mi diyordun lan? Dayanacağım dayanacağım diye. Hayır dur oğlum. Sen mi dayanacaksın? Bak üçüncü canı aldı bu şimdi. Üçüncü canını aldı. Adam olacağınız oğlum bu silaha gören ha.